Efendim, Düzce Akçakoca'da bir sitenin havuzunda haşema krizi yaşandı. Haşema ile havuza giren site sakinine önce görevli, ardından yönetici tepki gösterdi. Kadın şikayetçi oldu. Gözaltına alınan iki kişi adli kontrolle serbest bırakıldı.
Haşamaya girmek yasak. Bu kadar basit.
Yasak ama burası benim özel mülküm. Ve gireceğimi söylemiştim.
Yönetime söyleyin.
Önce görevli uyardı, sonra yönetici geldi. Sitede haşema krizi karakolda bitti.
Suç duyurusunda bulundum.
Düzce'nin Akçakoca ilçesindeki yazlık sitede havuza haşamayla girmek isteyen kadına suya ancak mayo ve şortla girilebileceği söylendi.
Ama bu ayrımcılığa giriyor. Herkes dilediği gibi girebiliyor.
Site görevlisi geldi 2 dakika sonra. Haşamayla giremeyeceğimizi söyledi. Karardan haberdar değildik. Zaten haberdar olsaydık belki burayı alma konusunda bir kere daha düşünürdük.
Niye kapatıyorum?
Buranın yöneticisi lütfen havuzu terk eder misiniz?
Ne sebepten?
Kapatır mısınız?
Burası benim özel mülküm ve burası da oraya ait olduğu için buraya kullanmam gerekiyor.
Tamam. Telefonu kapatır mısınız?
Tartışma uzadıkça uzadı.
Ya niye açıyorsun?
Ama beni taciz ediyorsunuz şu anda. Ben huzurla havuza giriyorum.
Taciz diye bir şey yok. Buranın bir kuralı var. Kapatıyoruz havuzu.
Site sakini Meral Algün emniyete gidip şikayetçi oldu. Hem görevli hem yönetici gözaltına alındı. İfadelerinin ardından adliyeye sevk edilen iki kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.